Okan sen ayıktın değil mi ne olduğunu? Gelmiyor mu?
Verdi.
Siyah araç ters yönden önüm, önümüze geldi. Yapacak bir şey yok yani. Kaza oldu bu.
Siz nereden nereye gidiyordunuz?
Biz Zonguldak tarafından Bartın'a.
Şeridinizde gidiyorken?
Evet, sağ şeritten girerken o araba önümüze gelince öndeki minibüs ilk önce vurdu, sonra bize vurdu. Böyle oldu yani.
Geçmiş olsun.
Şu an bir tane, bir de minibüs şoförü, minibüsün şoförü var, iki.
Sizin aracınızda yaralı yok galiba.
Yok, biz dört kişi, beş kişiydik, bizde yok.
Siz, siz mi çıkardınız yaralıları, sağlık ekiplerine haber verdiniz?
Biz aradık da biz çıkartmadık yani. Müdahale edemedik.
Sinan, abilerin numarasını al. Tamam mı? Gruba at. Ee, komple bilgi sahibi. Olay görmüşler zaten. Ben bir tane karakola gönderdim. Tamam. Ben ekip gelecek. Araba zaten burada kalacak. Araba gitmiyor. Sen burada sanayide yaptırman lazım. Öyle çıkar. Yanlış mı? Onların nedenine çekiyor istiyorsan.
Ee,
Ee,